Bilmek için. Daha önceden de bahsettiğim, daha önceden bahsettim. Akif Bey'le de çok konuştuğumuz neden hep yüzde otuzu boşta tutuyorum? Hatta geçen yayında söylemiştik yani bazen söylüyorum yüzde otuzu ben boşta tutuyorum. İşte temel sebebi bu tarz piyasalar maalesef. Yani Türkiye'de piyasalar öyle oldu ki sizler daha yeni alışıyorsunuz ama biz daha hep anlatıyorum bazen. Beni dinleyen arkadaşlar bile bazen anlattığımı unutuyorlar. Yani biz e, biz e, anayasa krizleri, hükümet krizleri, Maliye Bakanı istifaları, Avrupa Birliği şeyleri, ne, yani işte Rahip Brunson krizleri, ya bu, bu ülkede dep-, depremi, anası, danası, işte ne derler, ayaklanması, bu ülkede neler gördük maalesef. O yüzden ben sistem olarak prensipte bir iki tane noktayı böyle üzerine basa basa kendi öğrencilerime, kendi yatırımcılarıma da anlatıyorum. Ya birincisi, bir noktada kar almaya başla. Bak, bir noktada borsada para kazanmak için şu dönemde ya da bundan önceki dönemde abi, ya da A K P'nin son dönemi dediğim, yani iki bin ondan sonra, iki bin sekizden sonra ya bir dönemde bir dönemde kar almaya başla. Yani kar almaya başla. Ya kar bir cebine koy. Bak, kar almaya başla. Koydun mu? Koydun. İki. Kesinlikle kesinlikle nakitte, nakitte borsa uzaya da gidecek deseler bir nakit parayı bir kenarda tut. Bak, tut. Nakit parayı. Hep bazen diyorum yüzde on olur bazen. Bir gün tutarım. Malda kalırım, derim ki yarın bu artı üç atar, açar. Artı üç açak, açacak dediğim bir dönemde borsada o gün trade yaptığım paramın işte örnek atıyorum ise on milyon T L ise on milyon T L'nin bir milyon T L'sine nakite dönerim. dokuz milyon T L'yi malda bırakırım. on milyon T L'yi malda bırakırım. Malda bıraktıktan sonra bir gün sonra ama kesinlikle kesinlikle eğer malda bırakırsam da şunu yapıyorum, bak unutmayın. Hisseyi almışız, tavan kapatmış, hisseyi almışız. Seans sonunda belli indikatörlerle ya da kendi tecrübemize bakıyoruz. Diyoruz ki çok güçlü kapattı, yarın bunu artı iki, artı üç açarlar dediğimizde, hatta burada bir aracı kurum dahi söyleyebilirim. Bu strate-, bu stratejinin hemen hemen hepsini uygulayabilen ya da yapan ya da bu stratejiye göre alım satım yapan bir kurum var değerli arkadaşlar. Tahta takip eden herhangi bir arkadaşımız varsa buradan da benim vermiş olduğum bir tüyo olsun. Lütfen bunu yazın. Akif Bey, borsada, borsada, borsa ile ilgili hiç söylemediğim bir tüyo vereceğim. Müsaade eder misiniz hocam?
Meydanlar sizindir hocam. Can kulağıyla dinliyoruz.
Evet. Eğer bir eğer bir tahtada tahta tavan olmadan iki ya da üç kademe önce Şeker Bank, şeker yatırım alış yapıyorsa ve alıcı tahta tavan olduktan sonra alıcı kısmında şeker yatırımı görüyorsanız bilin ki bu tahta yarın yüzde yetmiş, yüzde seksen artı iki ya da artı üç açar. Artı dördü görür. Sonra şeker yatırım bir gün önce tavandan aldığı hisseleri komple boşaltır. Tahta bir gelir aşağıya çıkacaksa ondan sonra çıkar. Bu da size benim bu ekranlarda verdiğim, ilk defa verdiğim bir tüyom olsun. Tahta eğer bu şekilde bir kapanış yapar ve tavana dayanırsa ya da tavana yakın, tavan olmadı ama bu dediğim aracı kurumdan arkadaş mal aldı. Yani robot mal aldı. O robotun mal almasının sebebi de tahtadaki volatilitenin yüksek olması, momentumun yüksek olması. Bizim, bizim Money Flow Index dediğimiz bir indikatörümüz var. İndikatörümüz var. Money Flow o dakikalar içerisinde ilk beş dakika ya da on beş dakikalık grafik içerisinde para girişini saptar. Para girişini saptadığı için eğer bu şeker arkadaş da o tahtadan mal alıyorsa tahta tavan olmasa dahi bir gün sonra artı iki, artı üç, artı dört muhakkak görür neredeyse. yüzde doksan diyeyim görür. Ondan sonra da o arkadaş malı boşaltır. Tahta tekrardan zınk diye aşağıya gelir. Yeni alıcılar gelirse tahtayı tekrar kaldırırlar. Bu da ilk defa hiç söylememiştim herhalde Akif. Bunu ilk defa söylüyorum. Söylemiş miydim?
Evet hocam, teşekkür ederiz bu tüyo için de. Ee, şöyle genel